Merhaba balık, yükselen balık ve ay burcu balık olan arkadaşlar. Sizin adınıza tarot yorumunuz için niyet ettim ve hemen altı tane kartınızı çekerek yorumunuza başlayacağım. Bakalım gündemdeki yeni enerjileriniz, yeni durumlarınız neler? Hayatınıza hangi yüksek potansiyel enerjiler akıyor, onları yorumlamaya çalışalım. Tabii ki geçmişi, geleceği ve gerçeği yalnızca Yüce Yaradan bilir. Ben sadece bu anın en yüksek potansiyel enerjilerini sizin adınıza niyet ederek yorumlamaya çalışıyorum. Evet, bunları aldım. Şu kartımdan da beş tane kart alacağım. Şunu alayım. Tamam. Hemen yerleştirip yorumunuza başlıyorum. Balık, yükselen balık ve ay burcu balık olan arkadaşlar. Bu arada yorumlarınız e, ve güzel değerlendirmeleriniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni yüreklendirdiğinizi ve çok mutlu ettiğinizi de bilin. Tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Evet, çok güzel. Kupa altılısı ve bahçeler kartı çıktı. Şimdi bu kardeş, kuzen, yeğen, çok yakın kardeş gibi gördüğünüz arkadaşlar olabilir. Ee, burada bir araya gelmek, sosyal organizasyonlar içerisinde olmak, e, yeni derneklere üye olmak, yeni kulüplere yazılmak. Yani böyle e, geçtiğimiz günlerde ya da haftalarda kalabalıklar içerisinde güzel vakitler geçirmiş olabilirsiniz. İşte düğün, dernek olabilir, kutlamalar olabilir, davetler olabilir. Böyle kardeşiniz ya da işte dediğim gibi kardeş gibi gördüğünüz arkadaşlarınızla girdiğiniz organizasyonlar olabilir. Burada çok güzel haberler gelmiş, gitmiş, böyle çok eskiden beridir görmediğiniz arkadaşlarınızı görmüş olabilirsiniz. Eski hatıraları anmak, işte eski olayları e, tekrardan gündeme getirmek, ne bileyim hani oluyor ya ilkokul arkadaşlarıyla işte bir e, kulüp kurmuşsunuzdur, dernek kurmuşsunuzdur, bir organizasyon yapmışsınızdır. İşte e, işte bilmem ne okulunun mezunları, bilmem ne sınıfının mezunları gibi böyle organizasyonlara katılmış olabilirsiniz. Burada gerçekten e, güzel bazı durumlar var. Aynı zamanda bir mekan değişikliği de yapmış olabilirsiniz. Bir semtten semte taşınmak, başka bir şehre taşınmak, böyle bir ortamınız değişmiş, yeni yerlere gitmiş olabilirsiniz. Hani eskiye de ya keşke acaba buraya gelmese miydim, buraya yerleşmese miydim? Ondan sonra eski yerinizi böyle aramak, özlemek, eski hatıraların gündeme gelmesi, eski ortamları özlemek gibi de e, düşünülebilir arkadaşlar. Bu biraz işte içinde bulunduğunuz ruh halinde yansıtmış. Bakalım Kupa Kraliçesi ve bir köpek kartı ile birlikte geldi. Bu Kupa Kraliçesi siz olabilirsiniz. Burada çok işte dedim ya arkadaş, dost, kardeş gibi gördüğünüz kişiler ve dostlarınız var etrafınızda. Size her daim destek olmak isteyen dost dediğiniz arkadaşlıklarınız var. Size yardım eden, her an yanınızda olan, duygusal paylaşımlarınızın çok yoğun olduğu. Bakın yani böyle size sadık, sizi seven, koruyan, kollayan insanlar sizin etrafınızda. Aynı zamanda siz de bu şekilde davranıyor olabilirsiniz. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza karşı çok güzel. Yani kendinizi güvende hissettiğiniz bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Yardıma ihtiyacınız olduğu zaman zaten sizi seven insanlar da hemen yanı başınızda size destek arkadaşlar. Evet, şimdi burada bir maske kartı çıkmış. E, kılıç sekizlisi çıkmış. Bu işinizle, mesleğinizle alakalı bir durum. E, ve tılsım onlusu kartı çıkmış. Tılsım onlusu kartı çok güzeldir. Hani geniş aileyi gösterir. İşte atalar, dedeler, anne baba, e, büyük aileyi gösterir ve onlarla parasal gündemlerinizin olacağını gösterir. Bu bir mal, mülk, miras olayı, paylaşımlı durumlar olabileceği gibi aileye gelen hani gene e, böyle aileyi sevindiren bir durum da olabilir. İşte ne bileyim bir kardeşin evlenmesi, bir kuzenin düğünü, nişanı, ailede kutlanacak sevindirici bazı gelişmelerin olduğunu da gösteriyor arkadaşlar. Böyle güzel bir durum. Ama sizin işinizle, mesleğinizle alakalı, para kazanç alanlarınızla alakalı da sıkıntılı bir sürecin olduğunu söylüyor. Sanki şey gibi hani bir şeyi fark etmek, belki çalıştığınız arkadaşlarınızla aranızda olan gergin bir durum.
Parasal mevzular, bir maskenin düşmesi, işte zam yapılacakken yapılamaması, e, emeğinizin biraz sömürülmesi ama böyle manipülatif durumlarla, hani böyle alttan alta böyle maskeli e, durumlarla böyle emeğinizin sömürülmesi, hakkınızın verilmemesi, bunlarla ilgili fark etmeniz gereken durumlar varsa bunlarla yüzleşmek, görmek, insanların asıl niyetlerine şahit olmak, e, bunların hepsi olabilir. <clears throat> Böyle bir e, gündemle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu aynı zamanda sizin mesleğinizi ilgilendiren bir kurs, mesela işte uzmanlık, uzmanlaşmak, bir kursa katılmak, seminere katılmak, işinizi büyütmek için bir şey almak, bir eğitim projesine katılmak, bunlar da mümkün arkadaşlar. Ama burada işte maskeler var. Hani belki bir sözün tutulmaması, <clears throat> böyle şeyler de olabilir. E, bir bakın bakalım gündeminizde bu tür neler var. Dikkatli olmanız gereken bir durum. Şimdi kupa üçlüsü gene, yani siz çok eğleneceksiniz herhalde bu önümüzdeki günlerde. Gene eş, dost, akraba, aile, böyle kutlamalı böyle bazı şeyler, nişan, düğün, kına gecesi ya da doğum günü kutlamaları, bir ev almak, eve taşınmak, bunu kutlamak, çok sevindirici haberlerin gelmesi, böyle bir hep heyecanlı ve güzel enerjiler var arkadaşlar, balıklar. Çok güzel. Bu hem büyük ailenizi, geniş ailenizi hem de sizin kök ailenizi ilgilendiren durumlar. İşte çocuklarınızın belki gündemleri var. Belki hani yaşınız ileri çocuklarınızın evlilikleri, ev almaları, taşınmaları, bu tür güzel, yani kutlama gerektiren her türlü gündem içerisinde olabilirsiniz. Ev almak, ev satmak, yeni bir eve geçmek, evin eşyalarını değiştirmek, evde işte ne bileyim parti vermek, bunların hepsi mümkün. Çok güzel. Aa, bakın tilki kartıyla ölüm kartı çıktı. E, bu çok güzel, pozitif bir yorum gelecek buna. Çünkü biraz önce ne dedik? Maskeli bazı şeylerle sizi aldatan, dolandıran, maske takmış insanların maskelerinin düşeceğini, bakın böyle zihni sinir insanlar, böyle cin fikirli insanlar, kurnaz, Ee, ama çok zeki, akıllı ama kurnaz insanlar belki size sıkıntı yarattı işinizle alakalı, paranızla alakalı. Ee, şimdi bunları hayat, hayatınızdan çıkartma zamanının geldiğini söylüyor. Evet, artık orada bir bitiş var, bir ölüm kartı çıktı. Ee, sanki sosyal çevrenizde, işinizde e, görüştüğünüz insanları böyle bir eleme yapacaksınız gibi artık bazı insanlarla da e, yolları tamamen ayırmak, hayatınızdan çıkartmak gibi bir enerji var burada. Çünkü siz farkındasınız. Yani ne tür kurnazlıklar içerisinde kaldığınızı fark etmişsiniz, görmüşsünüz. Şimdi Lara Tarot'tan da bir bakalım. Üç tane kart çekelim. Destek alalım. Evet, bakın bilgelik. İşte mesleki anlamda da belki kendinize böyle bir değer katmak, bilgi katmak, yeni şeyler öğrenmek, uzmanlaşmak, onların hepsi olabilir. Hani bir iş yapıyorsanız onun danışılan kişisi olma yolunda atılan adımlar, böyle bir bilgelik enerjisi var. Çok güzel. Fakat bu bilgelikle bakın bir yalancının yalanını yakalamak, o kurnaz tilkiyi, tilkinin söylediği şeyleri yakalayacaksınız. Belki de bu sizin bilgeliğiniz olacak ve bir mühür. Evet, belki de bir sözleşmenin iptali, yeni bir sözleşme, ondan sonra yanınızda çalışan bir kişinin yaptığı hilekarlıkları e, mesela ortaya çıkarıp onun sözleşmesini feshetmede olabilir. E, böyle bir damga vurmak, mühür vurmak, hayatınıza da vuracağınız bir mühür olabilir. E, artık bu yalanlar benim kapımdan geçemez. Artık uyandım, artık bilgeyim, artık aydım gibi bir durum arkadaşlar. Bakalım melek ve esma kartlarımdan nasıl bir mesaj gelecek? Ya Celil esması geldi. İlahi sevgi herkesin bir yolu olduğunu, senin hayırda ve güzellikte yol aldığını müjdeliyor. Evet, yani gittiğin yol doğru. Hayırda ve güzellikte herkesin bir yolu var. Bazı insanlar böyle hileci, kurnaz yolları seçmiş olabilirler. Olsun, onlar E, kendi bildikleri şey, onların yolu da bu. İnsanları manipüle etmek ama sen onlara kanma. Çünkü bilgesin diyor. Sen bu işi biliyorsun, anladın, farkındasın, ayıldın diyor. Senin yolun hayırda ve güzellikte diyor. Merak etme diyor. <laughs> Çok güzel. Evet balık, yükselen balık ve ay burcu balık olan arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız, yorum yazarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.